Merhabalar, ben Fırat. Gerçek bir suç hayranıysanız kanalıma abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi davamıza geçelim. on üç Nisan iki bin on birde yirmi yaşındaki Holly Bobo, Tennessee Darden'daki ailesinin evinden kayboldu. O sabah bir hemşirelik öğrencisi olan Holly, sınava çalışmak için sabah saat dört otuzda erkenden uyandı. üç saat sonra büyükannesinin arazisinde hindi avlamakta olan erkek arkadaşı Drew Scott'tan gelen bir telefona cevap verdi. Telefon görüşmesinden kısa bir süre sonra saat sekizden hemen önce Holly'nin çığlığı ev halkını ve komşularını alarma geçirdi. Holly'nin çığlığını duyan komşusu annesini aradı ve iş yerinde olan Karen'ı uyardı. Bu sırada Holly'nin erkek arkadaşı Clint köpeklerinin havlama sesleriyle uyandı. Dışarıya baktığında Holly'yi Drew olduğuna inandığı kamuflajlı bir adamla gördü. İkisini de garajda diz çökmüş olarak gördüğünü iddia ediyordu. Dışarıdan hararetli bir sohbet gibi gözüküyordu. Sanki ayrılan bir çiftmiş gibi. Karen o noktada oğlunu aradı ve durumu tartıştı. Bir sorun olduğunu sezen Karen, oğluna Holly'nin yanındaki adamın Drew olmadığını söyledi. Ona tabancasını almasını ve onu vurmasını söyledi. Hala kız kardeşinin erkek arkadaşına baktığına inanan Clint tereddüt etti. Holly'nin annesi polisi aradığında iş yeri çok uzakta olduğu için yanlış ilçeye giden sevk memuruna bağlandı. Bu sırada Clint, Holly ve adamı yakındaki ormana doğru yürürken gördü. Clint izlerken adamın Holly'nin erkek arkadaşı Drew olamayacak kadar iri olduğunu fark etti. Bu genç kadını hayattayken gördüğü son an olacaktı. Clint, Holly'nin cep telefonunu aradı ama bu noktadan sonra tüm aramalar ve mesajlar cevapsız kaldı. Ardından Drew'i aradı ama o da cevap vermiyordu. Karen oğlunu geri aradı ve hikayesini duyunca ona polisi aramasını söyledi. Aramayı yapmadan önce Clint bir tabanca doldurdu ve bakmak için dışarı çıktı. Garajda kırmızı lekeler vardı. Polis Clint aradıktan on dakika sonra eve geldi. Cep telefonunun sinyallerini takip ederek Holly'nin kuzeye gittiğini anladılar. Telefon yaklaşık otuz dakika boyunca Interstate yakınlarındaki bir ormanlık alanda sabit durdu. üç yıldan fazla bir süre sonra Holly'nin kalıntıları bu yerde bulunacaktı. Telefon ve sim kartı güneyde Holly'nin evinden takip ettikleri rotadan farklı bir rotada bulunacaktı. Soruşturma sırasında bulunan tek şey telefonuydu. Yetkililer onu ararken beslenme çantası, üzerinde adının yazılı olduğu bir makbuz ve bir okul kartı da dahil olmak üzere kişisel eşyalarından birkaçı şehrin dört bir yanına dağılmış halde buldu.
Clint, kız kardeşiyle birlikte gördüğü adamı bir yetmiş yedi ila bir seksen beş boyları arasında olarak tanımladı. Kilosunun seksen ila doksan kilo arasında olduğu tahmin ediliyordu ve şapkasının altından koyu renkli saçları görünüyordu. Adamın sesi çok derin ve alçaktı. Bu açıklama nedeniyle Tennessee Soruşturma Bürosu kayıtlı bir suçlu olan Terry Britt adlı adama odaklandı. Evi dinledi ve arandı. Ancak hiçbir suç deliline rastlanmadı. iki bin on dört yılının Mart ayında zihinsel engelli bir adam olan John Adams ilgisiz tabanca suçlamalarıyla karakola getirildi. Holly Bobo davası ile ilgili olarak John'un nereden şüphelendiği belli değilken adam polise kardeşi Zack ve kardeşinin arkadaşı Jason'ı Holly'nin kaçırılmasından sonra birlikte gördüğünü ifade etti. Bir arama emri için verilen yeminli ifadeye göre John, on üç Nisan'da kamyonunu almak için kardeşinin evine gittiğinde Holly'yi canlı olarak gördüğünü iddia etti. İfadesinde Holly'nin oturma odasında pembe bir tişört giymiş, yeşil bir sandalyede oturduğunu iddia ediyordu. John, polise kardeşi Zack'in o sırada ne giydiğini anlattı. Kamuflaj şortu, siyah kolsuz bir tişört ve yeşil Crocs. Raporunda Zack'in Holly'ye C S anında çekilmiş bir video kaseti olduğunu iddia ettiği yazıyordu. Bu kaset hiçbir zaman bulunamadı ve John'un itirafı da daha sonra zorla yapıldığı iddiasıyla geri alınsa da ifadeleri John, Zack, Jason ve başka bir adam olan Shane Austin'in tutuklanmasına yol açtı. altı ay sonra Eylül iki bin on dörtte Holly'nin kalıntıları Decatur County'nin kuzeyindeki ormanda bulundu. Bu korkunç keşif, bölgede büyük bir kova bulduğunu iddia eden ginseng avcıları tarafından ortaya çıkarıldı. Kovanın tam içeriği kolluk kuvvetleri dışında kimse tarafından bilinmemektedir. Arkasından Holly'nin kafatası, dişleri, birkaç kaburga kemiği ve tek bir kürek kemiği de dahil olmak üzere kısmi kalıntıları vardı. Kafatasında bir delik vardı. Soruşturma devam ederken John'un itirafının toplanan kanıtlarla tutarsız olduğu anlaşılacaktı. Altı adam Holly'nin ortadan kaybolmasıyla değişen derecelerle suçlanırken yalnızca üçü yargılandı. Zack, John ve Jason özellikle ağırlaştırılmış adam kaçırma, birinci derece cinayet ve C S ile suçlandı. Shane Austin kendi canına kıydı. Diğer iki adam Jeffrey ve Mark Percy olaydan sonra delilleri ve aksesuarları kurcalamaktan tutuklanmıştı. Bu suçlamalar nihayetinde düştü. Bölge savcısı Matt Stowe iki bin on dörtte kendisinin ve Tennessee Soruşturma Bürosu'nun başka kişilere karşı suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Ancak iddia edilen tarafların isimleri veya suçlamaları hiçbir zaman açıklanmadı.
Davanın savcılığı, Austin'in ölümü, savcılık ekibindeki değişiklikler ve T B I ile anlaşmazlıklar da dahil olmak üzere birçok aksilik gördü. Sanıklar aleyhine kanıt sunmayı reddetmeleri, birkaç keşfin son tarihini kaçırmaları ve sanıklara yönelik suçlamaları sık sık değiştirmeleri nedeniyle ağır eleştiri aldılar. Savunma avukatları müvekkillerinin tutuklanmasından bir yıl sonra dava delilleri üzerinde yapılan adli tıp testlerinin sonuçlarının ayrıntılarını henüz alamadıklarını iddia etti. Savcılık ile T B I arasındaki gerilim o kadar yüksekti ki teşkilat hizmetlerini tüm ilçeden kısa bir süre için geri çekti. iki bin on yedide Jason Autry iyi niyet karşılığında Zack Adams'a karşı ifade vermeyi kabul etti. Eylül ayında Zack, masumiyetini korunmasına rağmen ömür boyu hapis artı elli yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ocak iki bin on sekizde John Adams, masumiyetini koruyan ancak suçlu kararı için yeterince güçlü bir dava olabilecek Alford savunmasını kabul etti ve otuz beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Jason'ın ifadesi ona önemli ölçüde azaltılmış bir ceza kazandıracağından Eylül iki bin yirmi ikide serbest bırakıldı. John, Zack, Jason ve Percy kardeşler kendilerine yöneltilen suçlamaların yanlış olduğunu iddia ediyor ve tüm itirafların ağır bir baskı altında oluştuğunu söylüyorlardı. Soruşturma sırasında engelli John, tanımadığı emekli bir polis memurunun yanında yaşamaya bile gönderildi ve iddiaya göre hikayesini kendisine anlattıkları gibi değiştirmesi için günlerce uyanık tutuldu. Percy kardeşler aleyhine yapılan iddiayı işlenmemiş bir suçtan uzun bir hapis cezasına çarptırılan oda arkadaşları Sandra King'in oğluna yardım etmek için ortaya attığını söylüyorlardı. Savunmaları sanığın durumuyla çelişecek birkaç delili işaret etti. Birincisi, Zack'in telefonundaki sinyaller Holly'nin telefonunun izlendiği yolla uyuşmuyordu. Adamlardan hiçbiri Clint'ın saldırganla ilgili tarifine uymuyordu. Holly'nin arabasında yargılanan adamların hiçbiriyle eşleşmeyen bir parmak izi bulundu. Öte yandan Holly'nin makbuzu ve ona ait diğer kağıt parçaları Shane Austin'in evinin yakınlarında bulundu. Tanıklar, kızın kaybolduğu sabah Holly'nin evinden hızla ayrılan beyaz bir kamyon gördüklerini iddia ettiler. Zack'inkine benzer bir kamyon. Bir dizi tanık Zack'i suçlayan ifadeler verdi. Bunlardan biri kız arkadaşı Rebecca Earp'tü. Ona kendisini Holly gibi bağlayacağını ve bir daha asla görülmeyeceğini söylediğini iddia ediyordu. Zack Adams'ın savunma avukatı davanın ilk şüphelisi olan Terry Britt'in asıl suçlu olduğuna inanıyordu. Birden fazla C S suçundan hüküm giyen Britt'in sarışın kadınları hedef alma geçmişi var. Fiziksel tanımı Clint tarafından sağlananla eşleşiyor ve Clint, Britt'in ses örneğinin o kader gününde duyduğuna benzediğini söylüyordu.
Britt'in kaçırılma günüyle ilgili mazereti uydurmaydı ve olay yerinde bulunan parmak izi onunkiyle uyuşuyordu. Amerika Birleşik Devletleri Marshals Teşkilatı'ndan kıdemli bir müfettişin ifadesi, Britt'in bir noktada suçu kabul edeceğini söylediğini ancak adamın konuşma sırasında suçlamalarla ilgili ayrıntı vermediğini iddia ediyor. Peki Holly'nin acımasız katilleri adalet önüne çıkarıldı mı? Yoksa acımasız fail serbestçe dolaşırken masum insanlar parmaklıkların ardında mı oturuyor? Evet arkadaşlar, bugünkü davamızın sonuna geldik. Gerçekten karmaşık bir dava işledik sizlerle. Karar doğru mu değil mi muallakta kaldığımız ve sürekli yeni tanıkların davaya dahil olması bizi bir kargaşaya sürüklüyor. Siz de dava hakkındaki görüşlerinizi ve kararın doğru olup olmadığını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.